Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz.
Oynayacağız.
Arkadaşlar ben biraz üzücü bir durum oldu. Ben arkadaşlar çok güzel bir ev satın almıştım aslında.
Ben
Ama arkadaşlar maalesef ki oyunum sıfırlandı. Yeni oyuncu olduğu için her şeyim gitti arkadaşlar. Hatta çok güzel bir paketle çok güzel bir kıyafet almıştım arkadaşlar. Evim her şey çok güzel olmuştu derken işim biraz kötü gitti arkadaşlar diyebilirim. Ve çok güzel özel petler bir pet almıştım. O da maalesef ki gitti. Ama biz bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hepsini tekrar yapacağız. Ve arkadaşlar özgüven kazandıracağız kendimize. O zaman şimdi hepsini yapmaya başlıyoruz. Ve arkadaşlar hepsini yavaş yavaş başlıyoruz. Önce biliyorsun ki çok böyle zorlayıcı böyle bir şey. PK XD'de bazı şeyler yapmak. O yüzden evle başlamak istiyorum arkadaşlar. <coughs> Wow, evime girmekten söylüyorum. Ve evet. Evim, Evim güzel evim.
Geldim.
Eski evime döndüm.
Geldim, merhaba. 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 Merhaba.
<laughs> Eski evim bir şey oldum çünkü yeni evim şeydi, daha büyüktü. Hatta ben iki tane ev değişmiştim. Evet, bir bakayım şimdi. Oo, 2000 lira kazandım arkadaşlar. 2900 liramız oldu şu an. Ama bir dakika, ben şimdi arkadaşlar bir dakika, şu an sinirim bozuldu. Bir saniye. Benim bir tane arkadaşlar hiç boşuna uğraşmayacağım. Çünkü ben para biriktirdiğimde kesinlikle bu evde dolaşmayacağım için bir tane koltuk <laughs> koyuyorum. Şöyle almadan. Evet, şöyle şuraya ortaya bir tane şey koyuyorum.
Ben diğer taraf şey yapmalısın. Öyle düşünüyorum artık. Çünkü o taraf şey tuvalet olacak.
Mutfağıma hiçbir şey koymuyorum. Sadece bir tane şey. Ve arkadaşlar bu arada ben bugün aslında bu sabah da bazı şeylerini yapmıştım. Oyunda PK XD'de. Ama maalesef ki hepsi gitti yeni oyuncu olduğu için. Yanlışlıkla bastım arkadaşlar açarken. Ama olsun, üzülmeyeceğiz. Dimdik ayakta durup <laughs> devam edeceğiz. Evet, şimdi mutfak eşyalarına bastık.
Çıkmak.
Ve arkadaşlar evet arkadaşlar bu şekilde oldu. Bunu da buraya koyduğuma göre eskiden bu arkadaşlar daha çok malzemem vardı. Ama sadece çok az eşyam oldu. Ve arkadaşlar ben bir şu an şu aklıma geldi.
Evet.
Ben bir sürü şeyden küçük bir buzdolabı kazanmıştım diyorsun ki. Ve sırf onun boşa gittiğini üzülüyorum arkadaşlar. Burada o çok işe yarıyordu. Ve pandalı bir tane şey almıştım ben arkadaşlar bu sabah. Şu 4000 lira. Bunu satın almıştım. Çok güzel dondurma veriyor arkadaşlar içinde. Siz de belki PK XD'de oynayanlar varsa eğer alabilirler. Çünkü çok güzel kullanışlı, dondurmayı hiç para vermeden yaşıyorlar. Alabiliyoruz.
Süslemelere gelince <laughs> bir tane şuraya şundan koyayım. <laughs> Hiç böyle fazla değiştirmiyorum. Bir tane bundan koyayım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza da abone olmayı, yani pardon, abone olmayıp geçmeyin lütfen arkadaşlar. Bu arada bir elma gelse ayakta kaldı. Evet, televizyonumuz, iki tane televizyonum var yani arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz şimdi bunu? Şimdi bu, ay bu da karıştı. Yani bunu düşünebiliyor musunuz? Çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Yani onca şeyi tekrardan yapmak çok sinir bozucu ama. <laughs> Bakayım tablolar da öyle değil mi? No, değilmiş. Bakayım. Arkadaşlar eski evimi tekrardan yapıyorum. İnanabiliyor musunuz bu sinir bozucu olayı? Koy sen de şuraya. Koy koy koy.
Sena şoklar içinde.
<laughs> Ne şoku? Şokun şoku. Ne şokundan bahsediyorsun acaba? <laughs> Şokunun şoku anlatabiliyor muyum yani? Arkadaşlar bu arada bu bölümlerin devamını istiyorsanız bol bol like ve abone olmanızı istiyorum. Evet teslim. Arkadaşlar bu arada ben yılbaşı için bir şey almıştım. Ve o olunca ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ne alır? Aa, arkadaşlar bir dakika, ben şunu satın almak istiyorum. Bakar mısınız şunun tatlılığına?
Niye?
Şunu.
Evet. Ama 20 TL istiyorum.
Yeni evime götürürüm.
Öyle.
Alayım mı?
Al. İyi ki adamla almamışsın. Gerçi para veriyor yine.
Tamam alıyorum arkadaşlar. Aldım. Kıydım 20 lirama, inanamıyorum.
20 elmas bence ama.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada ben bunlardan yılbaşına özel olanlarından almıştım. Ve hepsi gitti arkadaşlar. Bu arada yaban domuzundan çok fazla çıkıyor. Ay, bu arada ben size peslerimin ismini söylemeyeyim. Biri sütlaç. Sonra tulumba koyduğum olmuştu. Baklava koymuştum arkadaşlar. Sonra pasta koyduğum <laughs> olmuştu. Ay, orada çok komik isimler. Sonra pastırma koydum.
Pastırma.
<laughs> Arkadaşlar pastırma.
Kısır.
Bu arada evet kısır. Kısırı çok seviyorum. Bu arada manda oluyor arkadaşlar kısırda. Arkadaşlar bu arada aralarından galiba yeni çıkan petimde kurabiye koyardım galiba. Kurabiye ya da sütla, yok pardon sütlacımız vardı.
<laughs> Kiloslaç.
Ay bu arada sanki sofra kuruyormuşum gibi. Arkadaşlar bu arada ben yılbaşına özel şeyler aldığımda burada hep su çıkıyordu. Ne açarsam açayım su çıkıyordu şeyden.
Artık tabii.
Bunu almayacağım.
Neyse tamam. Bakayım. Bu arada arkadaşlar yine para aldık. Şanslıymışız.
Evet, çok şanslı, tebrik ediyorum.
Wow, 3000 liramız oldu.
Şu an komiklik yaptım. Yani komik bir şey.
Arkadaşlar benim aslında 8 takipçim. 8 takipçim ve sonra arkadaşlar 40 ya da 41 tane fotoğrafım vardı. Bu şeylerden.
Bu arada sen kullanıcı adını söyleyeyim mi?
<laughs> Söylemiyorsunuz.
Söyleyeceğim.
Hayır. Tam söyledi. Arkadaşlar bu arada hayır ben söylemek istiyorum. Ben sen söyleme dur.
Söyleyeceğim.
Dur ya ben söyleyeceğim.
Numarası söyleyeceğim. Evet, numarası söyleyeceğim.
Çok sinirlisin biliyor musun?
Numarası söyleyeceğim. Numarası 2 ile başlıyor.
Hayır dur. Hayır ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim ama dur ya.
Numarası 2 ile başlıyor.
Arkadaşlar o zaman biz bir fotoğraf çekilelim. <coughs> Nereden?
Sen numarası söylüyorum şu an.
Aa, Esma diye çıktı ismim zaten. Evet arkadaşlar kullanıcı ismim Esma oldu ve 2027 823 arkadaşlar.
Evet, şu an gördünüz. Evet.
23'müş arkadaşlar.
Evet, öğrendiniz şu an numarasını.
Arkadaşlar takipçi sayım 8'de gönderili şeyde 40 ya da 41'de çok fazlaydı ama biz onu 50'lere 90'lara kadar çıkarız.
Evet. Esma 27 823.
<laughs>
Bunu yazarsanız Sena'yı bulabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada benimle oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa PK XD'de ismimi ve şeyim pardon oradaki numaramı yazarak da bize bulabilirler herhalde. Yani bizi bulabilirler arkadaşlar. Yani bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu ben göstermiyorum kullanıcı adımı.
<coughs> Merve.
Hayır, kullanıcı numaramı bir de.
Ya durun. Bir dakika bakayım. Bakayım ben şunun kullanıcı numarasına. Oyundan çıktın mı?
Hayır, ben çıkmadım. Şu an oyundayım ama çevrim dışı görünüyorum.
Çıktın mı? Doğru söyle. Niye böyle bir şey yaptın? Çok gıcıksın.
Açtım şu an, tamam. Çevrim dışı görün yaptım.
Evet arkadaşlar. <coughs> Evet devam ediyoruz.
Çok heyecanlı şu an.
<coughs> Pardon arkadaşlar.
Çevrim dışı görünüyorum.
Evet arkadaşlar. <coughs> Her şeyle pahalı mı olur arkadaş yani? Çıldıracağım. Yapmıyorum ya tuvaleti, taşınacağım zaten. <laughs> Niye yapıyorsam?
Ne yapıyorsun ya?
Aa. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim kedim pasta diyecektim az kalsın. Kedim kısırım diyecektim şimdi.
Sütlaç.
Kedim, yaban domuzum.
Sütlaçın. Sütlacın.
Arkadaşlar sonra evet sütlaç, kısır olabilir, pardon sütlaç, mandam, pardon kedim, mandam, koyunum. Sonra koyunumdan sonra ne vardı? Sonra ne vardı? Ha, yaban domuzu vardı. Sonra köpek balığım vardı. Nadirlerden çıkmıştı.
Köpeğin var ya.
Evet köpeğim vardı.
Kedin. Hmm.
Evet, saçım destansıydı galiba.
Ha, geyiğim vardı arkadaşlar.
Aha, geyik.
Köpek balığım ve geyiğim vardı. Bu arkadaşlar geyiğim daha yeni çıkmıştı.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımızı beğendiyseniz.
Bu arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben 36 abone olduk.
Evet arkadaşlar, 36 abone olduk sonunda.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bize 36 yapan arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz.
Onun için.
Ve arkadaşlar devamlarını dileyerek.
Evet, devam ediyoruz ve inşallah 40'a geçeriz diyorum.
Arkadaşlar burada arkadaşlar eğer bu videonun devamını istiyorsanız 1000 abone yapmamızı istiyorum size.
Evet. Yine abone olursa devam gelecek.
Eğer 1000 aboneye ulaşırsak bu bölümün devamını çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki
Bu bölümün devamını çekebiliriz.
1000 abone olmak herkes ister. Ve bu yüzden arkadaşlar herkes 1000 abone olmak istediği için bu arada YouTuber olan bazı arkadaşlarımız da tabii ki vardır. Bu yüzden onların da artmasını dileyerek arkadaşlar. Ve arkadaşlar lütfen bizim kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Çünkü videolarımız sizin için çok emek harcayarak çekiyoruz.
Bakalım izleyen herkes abone olsun. Bakalım kaç kişi?
Arkadaşlar izleyen herkes abone olsun ve bakalım kaç kişi bizi seyretmiş. Buna bakacağım ve arkadaşlar 1000 abone olduğumuzda <coughs> şöyle bir şey yapacağım. 1000 abone özel arkadaşlar. Bence PK XD'de yani bizimle arkadaş olan herkesi toplayıp böyle büyük bir kutlama yapalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Belki sizin de karakterleriniz falan varsa siz de gelebilirsiniz. Ne dersiniz? Eğer yapabilirsek böyle bir şey belki çekebiliriz. Arkadaşlar yani PK XD'de bizim PK XD'de bütün olan arkadaşlarımızı toplayıp böyle isteyip böyle bir video çekerken böyle bir şey yapmalarını belki yani yapabilir miyiz diye belki. Eğer onlar kabul ederlerse PK XD'de benim evimde arkadaşlar toplanıp böyle çok büyük bir parti yaparız.
Hadi bakalım. Ama videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada video kesmeden kapatmadan önce son bir şey daha söylemek istiyorum. <laughs> Eğer arkadaşlar neyse arkadaşlar eğer böyle bir şey, eğer 1000 abone olsa böyle bir şey yaparız. Sizi de çok seviyoruz arkadaşlar. Başka videomuzda kadar hoşçakalın.
Bir dahaki videoya kadar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.